Evet, şimdi Hüma kuşu bayramda anneannesinde ablalarıyla birlikte banta top atmaca oynayacak. At anneciğim hadi topunu. At. Al eline bir tane at anneciğim. Aynı ablan gibi sen de at. At kızım. Hüma. Hüma sen de at topunu.
Hümoş al. Al. Bak tut elinden. Al tut.
At anneciğim hadi.
At böyle sür.
Aferin benim kızımın topuna.
Aferin.
Ay. At kızım sen de. Aferin, sen de öyle topla, ablalara geri ver. Hadi anneciğim at. Aferin benim kızıma. Çıkar anneciğim onu banttan. Evet. Geç ablaların yanına. Ablaların yanına geç. Bak topları topluyor.
Topları topluyor.
Toplamayı daha çok sevdi benim kızım.
Biz de atmayı.
Aynen. Hadi anneciğim koy sepetin içine.
Tamam al, bir şey olmaz.
Evet ablası şimdi oturtur onu önüne. Şey yap, attır topu Hüma'ya.
Tamam. Otur Hüma.
Yalnız bence bir daha gitmemiz gerekecek.
Heh. At anneciğim hadi.
Ha, elinde var mı? Al.
At kızım. <laughs> Aferin benim kızıma. Olsun, benim kızım öyle yapmak istedi. Ay, ne kadar güzel bir oyunmuş değil mi anneciğim bu? Evet, Hüma ablalarıyla banta top atmaca oynuyor ama benim kızım daha çok Nisanur, bırak biraz o yapsın.
Tamam.
Nisanur ablası Hüma'dan da bebek.
<laughs>
At anneciğim hadi.
Evet, son 60.
Aferin benim kızıma. Topla onları. Ay yetişemiyor, yetişemiyor Hüma. Çek anneciğim çek. Aferin. Aferin benim kızıma. Al anneciğim at bunu.
Al. Hümoş.
At anneciğim sen de ablaların gibi at hadi. O daha <laughs> çok topluyor.
Of.
Tamam şimdi bırakın Hüma toplasın.
Hiç gülmüyor da.
Hüma.
<laughs> Hüma onları topla şimdi. Kutunun içine koy hadi. Tasın içine koy.
Tasın içine koy anneciğim. Hadi topla onları annem. Aferin benim kızıma. Topla anneciğim. Aferin anneciğime.
Anneciğime.
Aferin benim akıllı bıdığıma.
Hop.
Topla anneciğim.
Aferin.
Evet. Hadi alkış. Hüma'ya alkış. Aa, döktü olsun.
Hoppala.
Heh, bir yandan da anneannesi çıkıyor. <laughs> Neyse. At anneciğim hadi onları.
Hoppala. Şöyle bak.
Hüma.
Böyle. Ay.
Hümoş öyle atma.
Hüma anneciğim banta yüzünü döner misin lütfen?
Çok yavaş attım. Bantı bitiyor herhalde ondan.
Tamam. Hüma bu tarafa dön anneciğim.
Evet, bantı bitmek üzere.
Hümoş niye bu tarafta oynamıyorsun? Gel anneye dönelim. Anneye.
Bantı bitmek üzere.
Dön anneciğim, at şeyi. Eli yapıştı.
Bant bitmek üzere.
Hı. Tamam.
Ha bak bir. <laughs>
<laughs> 1, 2, 3.
Evet, bir.
Başka top.
Evet. Tamam. Hadi bay bay yapın şimdi. Bay bay yap anneciğim. Hüma bay bay yap hadi.
Görüşürüz.
Hadi sen de yap. Yap.
Hümoş.
Melisa yaptı. Bay bay yap hadi.
Bye bye.
<laughs> Tamam. <laughs> Aferin benim kızıma. <laughs>